Kaldırmışız.
Astrokomik Hanım, burcunuzdaki en kötü özelliği söyler misiniz?
Efendim canım. En kötü özellik, kötü bir özelliğim yok ama yine de gelinime soralım isterseniz. O cevaplasın.
Kötü özellik yok mu dedi?
Yok, yok. Hiç kötü özelliğim yok.
Yok mu dedi?
Yok aşkım.
Kötü özelliğin yok mu senin?
Yengeç burcunun yok yani fazla.
Ha, burcunun yoktur ama senin öyle diyemeyiz.
Ha. Yo, burcumun özelliği değil. Mesela laf sokmayı çok severim mesela ama bu kötü bir özellik değil. Negatif bir yan değil mesela.
Başka?
Ha. Yani.
Başka?
Başka ne başka? Başka yok ya.
İşte yani iyi yönü yok, sayamıyor, anladın mı?
Araba. Hay kötü yanı yok.
Yok yani.
<laughs> Yengeçler muhteşemdir arkadaş.
Yok. Ay, İnanmayın. Bak yengeç, bak kaynananız olacaksa önce burcunu sorun. Yengeçse ışık hızıyla geri kaçın. Ben size söyleyeyim bacım. Sonra Emine bize söylemedin, etmedin.
Senin de yükselenin yengeç, farkında mısın?
Emine bize söylemedin. Yok duymadım. Zart zurt istemiyorum. Ben size söyleyeyim.
Senin de yükselenin yengeçti.
Olabilir ama benim bir şeyim olmayacak.
Laf sokarız sokarız.
Gelinim olmayacak.
Laf sok belli olmaz. Belki bir oğlu olur.
Benim gelinim olmayacağı için damadım olacak.
<laughs> Ya hayatım son söz. Yengeçler muhteşem. Çok az negatif yönleri vardır. Onları da başka bir videoda anlatırım.